Merhaba herkese. 3 hafta olmuş son videoyu koyalı, oldukça fazla zaman geçmiş aslında. 3 haftada tabii çok fazla gelişme oldu. Bir kısmı daha doğrusu çoğunluğu ülkemiz için oldukça zor ve kötü günlerdi. Bu yangınlardan dolayı da hakikaten son bir haftada koymak istediğim videoyu da koyamadım. Çok canım sıkıldı. Hakikaten çok üzüldük. Çok büyük geçmiş olsun hepimize. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Gerçekten can sıkıcı. Öte yandan bu Covid'in oldukça hızlı artması bir taraftan yine can sıkıcı. Yani böyle çok yüzümüzü güldürmeyecek gelişmeler oluyor ama işte bir şekilde hayatta devam ediyor. Ben bu ara oldukça yoğunum. Hani kişisel sağlık sıkıntılarımız hala devam etmekte. Ondan zaten bahsediyorum hep. Artı öğrenci arkadaşların yoğun bilgisi var. Özellikle F1 görüşmelerine girecek arkadaşlar için. Onları görüşmeye hazırlıyoruz. Benim yaptığım tam olarak nedir bu F1 vizelerinde, eğer merak edenler oluyorsa, hani kanala yeni aboneleri olan oluyorsa, genel olarak vize görüşmelerinde benim yaptığım, önce kişilere bir takım sorular sorup vizenin olup olmayacağı konusunda hani birazcık fikir yürütüyorum. Olumlu değilse hani nasıl olumlu hale getirebiliriz? Eğer uygunsa da başvuruyu nasıl en kabul edebilir hale getiririz konusunda DS-160 doldurmak bu işin bir parçası. Evraklar tabii ki bu işin bir parçası ama bence en önemlisi mülakat. Mülakatta kendinizi nasıl ifade edeceksiniz? Soru cevap olarak hani bunun bir provasını yapıyoruz diyebiliriz. Size kişiye özel olarak bu soruları sorup kişiye özel cevaplarını hazırlıyorum. Yani elbette ki bu benden danışmanlık almanız şart diye bir şey söyleyemem ama eminim faydası olacak bazı kriterleri yakalıyoruz ki F1'larda özellikle red oranımız oldukça düşük. Temmuz'dan bu yana neredeyse %80, %85 oranında onay alıyoruz yaptığımız başvurulardan. Bunların büyük çoğunluğu da bence doğru başvuru yapmamızdan kaynaklanıyor. Bu vesileyle kanala da yeni üye olmuş arkadaşlar için hoş geldiniz diyorum. Instagram'ı özellikle takip ederseniz çok sevinirim. Çünkü özellikle orayı çok güncel tutuyorum. Eminim orada daha çok bilgi bulacaksınız. Valla halimin de kusuruna bakmayın. Böyle cadı gibi kamera karşısına çıktım ama hani hakikaten söyleyeceklerimi bir an önce bir hızlı bir video çekip söylemek istedim. Çünkü hani zaman da geçiyor. Bir taraftan görüşmelere hazırlıyoruz. Bir taraftan bazı gelişmeler oluyor vize cephesinde. Bunların hepsini konuşmak gerekiyor. O yüzden hızlıca bir video çekmek istedim. Şimdi neler oluyor? J1'lar ve F1'lar bildiğimiz gibi Temmuz'dan bu yana görüşme alabiliyorlardı. Ve Temmuz, Ağustos çok yoğun geçti. Eylül de muhtemelen yoğun geçecek konsolosluklar açısından. Fakat şu anda F1'lar ve J1'lar için randevular oldukça ileri tarihlere atmış durumda. Kasım, Aralık gibi randevu alabiliyoruz.
Peki diyelim sizin okulunuz Eylül'de, Ekim'de açılacak ama randevunuzu bu kadar geç tarihe alabildiniz. Ne yapacaksınız? Elbette konsolosluklara yine acil vize talebinde bulunabilirsiniz. Fakat benim de tecrübe ettiğim çok fazla onaylama yönünde olmuyor bu aralar geri dönüşleri. Daha doğrusu ilk seferinde yine onaylamıyorlar ama daha sonra olumlu döndükleri de oluyor. Ama bazen hiç de onaylamıyorlar. Fakat şöyle bir şey gördüm. Özellikle tabii üniversite, master gibi öğrencilerin okulları temasa geçerse konsolosluk ile bu öğrencinin gelmesi lazım diye bayağı olumlu şekilde geri dönüşler oluyor diye görüyorum. Yine de tabii ki hali hazırda çoktan yapılmış bir kaydınız varsa bunlar için acil randevu talebinde bulunun derim. Yani şimdiden özellikle mesela Ekim'de, Kasım'da okulu açılacak öğrenciler için, Ekim'de daha doğrusu, şu anda dil okuluna başvurup Ekim'de geri dönecek şekilde almak için başvuru tabii ki yapabilirsiniz ama artık zaman birazcık okul açılacaklar için daralmış durumda. Yani Türkiye'de okulu açacaklar için. O yüzden konsoloslukların da daha fazla randevu slotu açıp açmayacakları konusunda emin değilim. Biraz vites küçültmeye gidebilirler. Bu Covid'in çok yoğunlaşmasından dolayı. Şu anda tabii bir de şunu da önermem lazım ki yani F1 ve J1 yani öğrenci vizeleri açık diye başvurulabilen tek vize bu diye lütfen buna böyle yoğunlaşmayın. Çünkü çoğu kişi açık tek vize randevusu bunlar diye gidiyor, başvuruyor ve çoğunluğu hüsran oluyor. Doğrusu bu değil. Yani siz uygunsanız bu vize türüne başvurun. Sadece nasıl olsa açık, ben bundan bir şansımı deneyeyim diye olur olmadık herkesin başvurması doğru olmuyor. Bir diğer konu I-20'lerin orijinallik konusuydu. Bu geçtiğimiz 2 haftada. Ben birçok yerle konuştum. Konsolosluk kesinlikle I-20'nin orijinalini istemiyor. Yani konsolosluk dijital çıktısını alarak gitmenize okey diyor. Amerika girişlerinde de herkes bu şekilde geçmiş. O yüzden ekstradan para vererek kargoyla bunu getirtmenize gerek yok. Yani böyle bir zorunluluğunuz yok. Çünkü pandemi nedeniyle bu kolaylığı sağlıyorlar bu sene. Bu öğrencilerle ilgiliydi. Gelelim H1B'lere, L1'lara, O1'lara, H2B'lere çok sık soruluyor. Şu anda bu tip vizeler için de randevular çok ileri tarihe veriliyor. Yine 2022'lere veriliyor. Bir ara H1B biraz açıldı, bir iki randevu çıktı arada. Fakat bütün bu vize türleri için de yine randevunuzu alın. Eğer kontratınızda iş başlama tarihiniz yakınsa yine acil vize talebinde bulunabiliriz. Yani burada durum Amerika'da gideceğiniz programın yakınlığıyla ilgili. Eğer bunu kabul ediyorlarsa zaten öne çekerler. DV'ler, DV en önemli tabii ki DV 2021'ler Ağustos ayı boyunca görüşmeye girdiler. Çok da fazla giremediler ama maalesef ki Ağustos'tan bu yana, yani Ağustos'ta aslında Eylül ayı için verecekleri randevuları artık yavaştan söylemelerini beklerdik ki söylemiyorlar. Çok büyük ihtimalle DV'ler buraya kadar vize alabilecek, daha fazla da kişi alamayacak gibi gözüküyor.
Bilmiyorum, şu anda devam eden davalar var galiba. O davalar kazanılır da DV 2019'ların, pardon, DV 2021'lerin başına gelen gibi onlara da bir ekstradan kontenjan sağlanır mı? O davanın kazanılması ilgili ama şu anda rutin olarak anladığım kadarıyla ve zaten gördüğümüz, yani çoktan zaten randevu mektuplarının gelmiş olması gerekirdi 2021 Eylül'de girecekler için. Bu büyük ihtimalle devam etmeyecek gibi gözüküyor. Burada kapanacak gibi algılıyorum ben. Zaten DV'ler de göçmenler arasında öncelikli vize türü değildi. Hatırlarsınız daha önceki konuşmalarımızda, videolarımızda çektiğimiz gibi. Diğer göçmenlerde evet, eşler, nişanlılar bunlar vize almaya devam ediyor. Nişanlık vizeleri özellikle çok uzun sürüyor. Bunun farkındayız. Yaklaşık 15 ay, <laughs> yani 2 seneye yakın bütün prosesin sürmesi vakit alabiliyor. O yüzden özellikle F2A'larla ilgili de soruyor, Green Card'ların eşleri ne durumda diye. Yani NVC şu anda herkese update olarak e-mailler yolluyor. Şu anda dosyanız bizde, şu anda dosyanız işte incelemede, şu anda dosyanızı konsolosluğa yolladık gibi. Ama sürecin uzaması son derece normal. Pandemiden dolayı USCIS'in NVC'ye göndermesi zaten uzadı. NVC'nin konsolosluğa göndermesi konsolosluğun kapasitesiyle alakalı olduğu için, konsolosluk da çok düşük kapasitede çalıştığı için çok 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 yavaş oluyor bütün bu göçmenlik süreci ve diğer bütün vizelerde. Konsolosluk hala faz 2'de. Yani konsolosluğun %80'i ofiste değil hala iki konsolosluğunda. İstanbul bu arada Ankara'ya kıyasla biraz daha çok görüşme alıyor. Ankara hiç görüşme almıyor ama Ankara'da şu anda posta başvurularının tamamını yapıyor ve 48 aya çıkmış olması bu şey süresinin, vize yenileme süresi Ankara'yı oldukça meşgul ediyor ve onların da başını kaşıyacak vakti yok göçmen olmayan vizeler için. Göçmenler de zaten sadece belli bir gruba hizmet verdikleri için onlar da yeteri kadar dolular. Bu bütün bu vize türleriyle ilgili böyle. Gelelim turiste. Tabii herkes turist vizeler ne olacak diye bekliyor. Turistler enteresan bir şekilde Eylül ayı için henüz iptal edilmedi Eylül randevuları. Bilemiyorum nasıl gider Eylül, Ekim açarlar mı? Ben hala çok ihtimal <laughs> vermiyorum açacaklarına. Bence bunları da iptal edecekler. Çünkü turistik seyahat şu anda önceliği olan bir vize türü değil zaten. Ama öte yandan geçen seneden işte şu andaki bugün Eylül'e, Ekim'e aldığımız randevularda dediğim gibi iptal edilmedi hala. Şu söylenti var, evet, Amerika girişte aşıyı zorunlu tutmak konusunda, BioNTech aşısını çok yüksek ihtimalle zorunlu tutmak konusunda bir takım çalışmalara başladı. Buradan şunu çıkarabilir miyiz acaba? Yani aşıyı zorunlu tutacaksa turist vizeleri açacak. Hem aşısı olan hem vizesi olan girebilir mi diyecek. Bu bir teori.
Olabilir. Ama öte yandan konsoloslukların böyle tam kapasite günde 200-300 kişi eskiden yaptıkları gibi açılma ihtimallerini hiç yüksek bulmuyorum. Benim görüşüm en iyi ihtimal geçtiğimiz sene ya da şu anda aldığımız randevuları almaya devam edeceğiz. Geçtiğimiz sene aldığımız randevular şu anda Eylül'de, Ekim'de girebilecek olanlar, bunları iptal etmeyip belki alabilirler. Eylül'den itibaren gelin tamam görüşmenizi yapın diyebilirler. Bu da zaten günde 30-40 kişi geçmez. Şu anda öğrencilere de 30-40 kişi aşağı yukarı alıyor. İki konsoloslukta, İstanbul hatta daha bile yüksek. Ama muhtemelen böyle bir anda 150 kişi, 200 kişi açıp da böyle bütün B1, B2'leri hadi verelim randevuları gibi bir şeye gideceklerini zannetmiyorum. Zaten Ankara'nın açılma, taşınma durumu yine ertelenmiş. Kasım deniyordu, şimdi Şubat'a sarkmış. O yüzden Ankara Konsolosluğu zaten açılmadan kolay kolay öyle büyük bir yükün altına girmeyecek anladığım kadarıyla. Yani herkes şunu söylüyor, B1, B2'ler için şimdiden randevu alalım mı? Ben eskiden bunu kişilere bırakıyordum. Alın almayın siz bilirsiniz ama artık alın diyorum. Çünkü dediğim gibi böyle yakın gelecekte eski randımanla açacaklarını beklemiyorum. O yüzden şimdi aldığınız her randevu sizin için muhtemelen kar olacak. Ve şimdi size uzak görünen tarihler aslında zamanı geldiğinde iyi ki almışım dediğiniz tarihler olacak. Bakın geçen sene de aynısını söylüyorduk. 2020'de kapalıyken millet randevu aldı. Şimdi Eylül'e, Ekim'e randevuya girebilecekler eğer açılırsa, yani umarım. Eğer açılmazsa ve randevunuz iptal olursa maalesef 2022'nin şu anda mevcut olan ilk randevusuna atıyor sizi. O da maalesef çok ileri bir tarih oluyor. Evet, bu haksızlık değil mi? Maalesef durum bu. Yani istediğiniz kadar önceden almış olun. Mevcut olan yeni randevu neyse ona başvurmanızı yönlendiriyor sistem size. Bu da B1, B2'lerle ilgili yani düşüncem, tahminim diyelim. Bir gelişme şöyle, artık konsolosluklara girerken görüşmeye Covid ile ilgili bir anket doldurup giriyorsunuz. Bu zaten görüşmelere girecek arkadaşlar bunu biliyorlardır. Önceden bir e-mail yolluyorlar. 5 soruluk bir anket doldurup girişte onu göstermek zorundasınız. İkinci önemli güncelleme, postanelere aslında gönderme işlemi ücretsizdi. Konsolosluk postanelere vizeniz onaylandıktan sonra gönderi işlemini ücretsiz yapıyordu. Özel hizmet istiyorsanız 36 lira alıyordu. Şimdi şöyle bir kural çıktı. Sadece Ankara ve İstanbul'da, Ankara'da Çankaya, İstanbul'daki Levent Postane'den sadece ücretsiz veririm ben pasaportları diyor. Bunlar haricinde herkesin istediği postaneye postaneye yollatmak istiyorsa 51 lira, istediği adrese yollatmak istiyorsa 60 lira özel hizmet bedelini ödemesi gerekir diyor. Bu da önemli bir güncelleme. Mevcut randevularınız varsa ileriye dönük lütfen postane seçimlerinin güncelliğini kaybettiğini ve bunun için Postaneyi seçebilmeniz için ek bir ücret ödemeniz gerektiğini unutmayınız. Avrupa'dan uçuşlar konusu çok soruluyor. Avrupa'dan girişler hala yasak Amerika'ya. O yüzden aktarmalı dahi olsa, yani son 14 gün içerisinde Avrupa'da bulunduysanız girmeniz yasak diyebiliyorum ama lütfen bunu uçacağınız havayolu şirketleriyle konuşun. Direkt uçuşlarda bir sıkıntı yok. Bu aşı mevzusuna gelince, evet, Biden yönetimi böyle bir çalışmanın içinde duyduğumuz, yani haberlerde de duyduğumuz kadarıyla bunun olma olasılığı hiç az değil. Bence bunu zorunlu tutmaları kendi açılarından da mantıklı. Eğer böyle bir şey olursa çok büyük ihtimalle Pfizer'ın aşısını zorunlu tutacaklardır. Ve aşı herhalde aşı karnesi gibi bir şey isteyecekler ya da aşı olduğunuzu gösteren bir belge isteyecekler. Bununla da giriş yapabileceksiniz bu durumda. Şu anda aklıma gelen tüm <laughs> güncellemeler bunlar. 11 dakika boyunca da motor takmış gibi konuştum. <laughs> Kusura bakmayın. DV'ler, turist vizeler, öğrenci vizeleri bundan sonra ne zaman açılacaklar? Yani bunu da az çok cevap vermiş oldum sanki. Herkes bana turist vizesi ne zaman açılacak? Yani turistin şu anda böyle bir anda açılmasını gerektirecek bir durum görmüyorum. Yani değişen hiçbir şey yok. Hatta vaka sayıları ülkemizde çok artıyor. Tekrar söylüyorum. Ülkeye bağlı olarak yapıyorlar bütün bunları. Başka bir ülkeden gidip başvurmak mantıklı mı? Hayır, değil. J1'lar için özel bir durum vardı. Evet, Meksika'dan, Kolombiya'dan alan arkadaşlar oldu. Ama bir turist başvurusuna gidip başka bir ülkeden yapmanızı şu anda mantıklı bulmuyorum. Düşünün, çünkü Amerika kara sınırları için gerekli olmayan turistik vizeyi zaten yasaklamış durumda. Yani uluslararası olarak turistik yeni vize vermesinin bir mantığı yok. Şu yaptığı iki şey birbiriyle çelişir o zaman. Kara sınırını gerekli olmayan bütün, yani Meksika ve Kanada ile olan bütün sınırında şeyi kapattı. Gerekli olmayan, yani sağlık için gelmiyorsanız, bir iş için gelmiyorsanız B1, B2 ile giremezsiniz turistik amaçlı diyor. Bunu yaparken tutup da bütün konsolosluklarında şu anda turist vizeye vermeye başlaması pandeminin göbeğinde çok mantıklı gelmiyor bana. Bir süre daha böyle kalacak bu iş gibi. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum ama aşı işi değiştirir mi? Onu bekleyip göreceğiz. Bakalım aşı zorunluluğu nasıl bir şey getirecek. Benden bu kadar. Bu video hızlı oldu. Dediğim gibi çok hızlandırılmış bir video oldu. Ama bir güncelleme gibi varsayalım. Bir sorunuz olursa lütfen aşağıya yazın. Instagram'a özellikle ulaşabilirseniz direct mesajlara oldukça fazla bakmaya çalışıyorum. WhatsApp'a ulaşmak biraz zor olabiliyor. Yani herkes bunu soruyor. WhatsApp'ta sürekli online gözüküyor olabilirim. Çünkü masaüstü açık kullanıyorum.
Ve sürekli görüşmede oluyorum. Lütfen mesaj atın, sesli mesaj atın özellikle. Biliyorum çok geç dönüş yapabiliyorum ama artık şunu demeye başladım. Yani sağlık problemini de hani bir yere kadar söyleyebiliyorum. Bu kadara yetebiliyorum. Yani ortadan bin parçaya bölünemeyeceğim için yettiğim kadarına hizmet verebiliyorum. O yüzden lütfen ulaşamıyorsanız kusura bakmayın. Benim de belli bir sınırım ve belli bir kapasitem var. Onun daha fazlasını ne yazık ki yapamıyorum. Keşke yapabilsem. Tek çalışıyorum. Tekrar söylüyorum. Niye bir yardımcı almıyorsunuz diyen, o benim tercihim. Almayı tercih etmiyorum. Ofisten hizmet vermiyorum. Sadece online danışmanlık veriyorum. Şimdilik pandemi süresince. Ve bir süre daha böyle kalacak. O yüzden Via Twins'deki ofis şu anda açık değil. Lütfen bunu altını çizerim. Yani Google'dan adresi de sildim zaten şimdilik. Bütün Türkiye'ye, her şehre tabii ki online olarak hizmet veriyorum. Yüz yüze görüşmemizi gerektirecek bir durum yok zaten bütün bu süreçte. Verdiğim danışmanlığın içeriğini az çok başında bahsettim. Bütün vize türleri için öyle. Göçmenlik tabii apayrı bir konu. I-130 dediğimiz Amerikan vatandaşlarının akrabalarına yaptığımız danışmanlık başka bir konu. Ama detaylı bilgi almak isteyen, görüşmek isteyenler bana nasıl ulaşacaklarını biliyorlar. Aşağıda WhatsApp numarası da var. Instagram özellikle takip ederseniz çok sevinirim. Oradan çok hızlı ulaşabilirsiniz. Konuşmamı istediğiniz sorular, içerikler olursa bundan sonrası için düşünebilirim. Fırsat oldukça video çekmeye çalışıyorum. Umarım faydası olmuştur. Herkes kendisine iyi baksın. Hoşça kalın.